Ve zaman saymaya devam ediyor. Ve yol verme süresi dolduğunda K1 zaman rölesinin buradaki 15-16 nolu kontakları açılarak Q13 kontaktörünün A1, A2 bobin uçlarına giden enerji kesilecek. Ve K1 zaman rölesi 15-16 nolu kontaklarını açarak Q13 kontaktörünün enerjisini kesti. Dikkat edecek olursanız güç devresindeki Q13 kontaktörüm enerjisi kesildiği için yıldız noktasını açtı. Ve K1 zaman rölem yıldız üçgen yol verme zaman rölesi 15-16 nolu kontaklarını açtıktan 50 milisaniye sonra 15-18 nolu kontaklarını kapadı. Ve enerji artık 15 nolu kontaktan 18 nolu kontağa geçti. Q13'ün 21-22 nolu kontakları kapalı kontaklar üzerinden devam etti ve şu anda Q15 üçgen kontaktörüm enerjilendi. Q15 kontaktörümün güç devresinde ana kontakları var ve güç devresindeki ana kontakları da kapandı. Ve şu anda motorum üçgen çalışmaya geçti. Üçgen çalışmada neydi?